Tüm Türkiye'nin dakika dakika takip ettiği Narin Güran cinayetine dair mahkeme devam ediyor. Narin Güran'ın annesi Yüksel Güran'ın ardından amcası Salim Güran'ın ifadesine başlandı. Amca Güran'dan çarpıcı Yüksel Güran ve Nevzat Bahtiyar açıklamaları geldi. Amca Salim Güran mahkemede resmen hakimle dalga geçti. Hakim ona bakın ne cevap verdi. Narin'i öldüren aslında belli. Mahkemede Arif Güran çok sert konuştu. İşte herkesi şaşırtan o anlar. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Narin'in Güran'ın amcası Salim Güran'ın ifadesine başlandı. Mahkeme başkanının aylık kazancını sorduğu Salim Güran, muhtarlıktan aldığım maaş belli. Araziden aldığım da değişiyor. Ben yılda iki kez ürün alıyorum. elli bin Türk lirası diyebiliriz dedi. Olay gününü anlatan Salim Güran, ben sulamacı tutmuşum, Mehmet Selim Atasoy. Ben onlardan önce her zaman tarlaya giderim. Ben çalışıyorum. Aynı gün yine tarlaya gidip çalıştık. Saat on on bir gibi eve geldim. Çocuklarıma, düğündür size elbise alayım dedim. Oğlum Devran hariç. Dönüşte petrol istasyonunda iki yüz Türk liralık yakıt aldım. Eve gittim. Sıcaktı. Klimayı çalıştırdım. Eşim yemek yaptı. İstirahat ettim. Yemeği yedim. Sonra da sondajın olduğu yere geldim. Sonra elektrikçiler geldi. Mehmet Şerif Güran'ın tarlasındaki trafonun yanına gittik. Kontrol ettik. O sırada tarlada kurtların çıktığını gördüm. Aradım amcaoğlunu. Tarlan kurtlanmış dedim. O da hangi ilacı kullanalım diye sordu. O sırada Abdussamed direğin üstüne çıktı. Hasan da acur topluyordu. Abdussamed bana, amcanın oğluna söyle, üç bin beş yüz Türk lirasından aşağı sorunu çözmem dedi. Sonra ben niye arayacağım dedim. Onlar aramış Mehmet Şerif'i. O da beni aradı, üç bin Türk lirasına anlaştık dedi. Ondan sonra Miran oğlum da tarladaydı. Oğlumu da alıp eve geldim. Saat on sekize kadar. Ondan sonra eve geldim. Hüseyin amcam Mersin'den gelmişti. Onun evine giderken oğlum Miran da bana ben de geleyim dedi. Ben de tamam dedim. O sırada Ramazan yabancı bir araba var dedi. Ben o sırada yukarı çıkarken Nevzat bahçesinde oturuyordu. Ben de ona selam vermeden gittim. Bu adamla iki üç aydır ne yemişim ne içmişim. Ondan sonra Arif o parayı vermiyorum dedi. Ben de Arif ayıptır dedim. İnşaat meselesine gelince dedim Nevzat kardeşimin evi olacak, sana verelim sıvasını. Bana iki yüz bin dedi ama on almam yüz doksan olsun dedi. Ben de yüz yetmiş beş bin veren var dedim. O da kim yapıyorsa verin gitsin dedi diye konuştu.
Mahkeme başkanının Narin ne zaman kayboldu sorusuna Salim Güran, ben Hüseyin amcamın evindeydim. on sekiz otuz ve on dokuz arasında öğrendim. Mehmet Selim Atasoy'u aradım, o da yanıma geldi. Onunla sondaja gittik. Telefon bana geldi, kızım Gizem beni aradı, Narin kaybolmuş dedi. Ben de nasıl kaybolmuş geliyorum dedim. Mehmet Selim Atasoy da ben de geliyorum dedi. Ben arabayı oraya park ettim. Baktım kalabalık ve herkesi görünce Şakir Başçavuş'u aradım. Komutanım kardeşimin kızı kayıp dedim. Mahkeme başkanının cep telefonuna indirdiği bir programı neden indirdiğini sorması üzerine Salim Güran, bazen toplantılara giderken unutmayalım diye onu indirdim dedi. Narin kaybolduktan sonra neden sildim peki? Sorusuna da o programı ben silmedim. yirmi bir Ağustos'u yirmi iki Ağustos'a bağlayan gece saat yirmi dörtte o program devre dışı kaldı yanıtını verdi. Kendin silmedin değil mi? Sorusuna da hayır, ben o programdan anlamıyorum. Ben Cahit Kaya ile birlikte babamın bahçesinde otururken onun oğlu bana indirdi dedi. Salim Güran, Arif Güran'ın evine girmediğini, Nevzat Bahtiyar ile de görüşmediğini söyledi. Enes Güran'ın saat on beş ellide H T S kayıtlarına göre evlerinde olmasına da bilmiyorum dedi. WhatsApp yazışmalarını neden sildin? Sorusuna da kardeşimin ahırında üç yüz seksen keleş mermisi bulunduğu için sildim yanıtını verdi. Hakim döndü Salim'e, çok akıllısın. Sen buradaki insanları suya götürüp susuz getirirsin. Sen resmen herkesle dalga geçiyorsun. Her şey ortada, orada değilim, hatırlamıyorum, öyle bir şey yok diyorsun dedi. Herkese göre, delillere göre Narin'i öldüren Salim Güran olduğu öne çıkıyor. Ama Güran ailesi artık kimden akıl alıyorsa el birliğiyle her şeyi inkar edip sadece hatırlamıyoruz diyor. Mahkeme başkanının Enes'in kızlarınla ilişkisi var mı sorusuna kesinlikle hayır yanıtını veren Salim Güran, Yüksel Güran ile ilişkin var mı sorusunda da hayır kardeşim, Arif'in namusuna laf getirtmem. Ben Salim Güran'ım, asla öyle bir şey yapmam. Ben sekiz yaşındaki bir meleği neden öldüreyim? Nevzat yalan söylüyor, Allah belasını versin, dedim. Salim Güran, daha sonra jandarma beni çağırdığı zaman küçük de olsa husumetin olan kişileri söyle dediler. Nevzat'la olan meseleyi anlattım. on yedi kırkta Narin'i gördünüz diye kimseye söylemedim. Döverek söyletmişler. Ben onlarla öyle bir şey konuşmamışım. Ben kimim ki koskoca devleti yönlendireyim? Arif Güran'ın evine olay günü gitmedim. Hüseyin amcamın yanından giderken Nevzat'ı gördüm, ağaçların orada. Selam bile vermedim. Nevzat Bahtiyar, adam gibi çık söyle. Narin'i kim öldürdü? Hepsi oyun. Ben gözaltına alındım. Televizyonda dersini çalıştı. Televizyon izleyerek kendini ayarladı. Yüksel ile ilişki meselesini kendini kurtarmak için iftira atıyor. Tanıklara da kendimi korumak için yönlendirme yaptırmadım diye konuştu.
Hakimin gece yirmi iki kırk yediden yirmi iki elli beşe kadar olay yerinde olduğunuz H T S kayıtlarında var sorusuna Salim Güran, ben gitmedim dedi. D N A testinde Narin'in olay günü kıyafetlerinden çıkan bir bulgu, senin aracında çıktı sorusuna da hayır kabul etmiyorum yanıtını verdi. Duruşmada mahkeme başkanı, ifade işlemleri devam eden Narin'in amcası Salim Güran'a, baz kayıtlarına göre Arif'in evinde görünüyorsun diye sordu. Salim Güran, hayır kesinlikle gitmemişim dedi. on beş otuzda bize göre iddianame ve baz kayıtlarına göre o saatte kızın Dilek'i arıyorsun. Onunla on altı saniye konuşuyorsun. on beş dakika sonra o seni arıyor, yedi saniye konuşuyorsunuz. Aynı evin içinde Dilek'le telefonla mı konuşuyorsun? Sorusuna da hatırlamıyorum yanıtını verdi. Salim Güran daha sonra yirmi iki kırk yedide Narin'in cesedinin olduğu yere kesinlikle gitmedim. Ramazan'la olan telefon konuşmam kesinlikle Narin'le ilgili değil. Ben baz verilerine inanmıyorum. Arif'in evine de gitmedim, dereye de gitmedim diye konuştu. Enes Güran'ın mahkeme sırasında yaptığı açıklamalar hukuki ve insani açıdan son derece sarsıcı ve dikkat çekici. İfadesinde biz içerideyken çok dayak yediğimiz için ifade değiştirdik. Hatta jandarma annemin işkence gördüğü videoları bana gösterdi diyerek yaşadığı şiddeti ve yaşanan insan hakları ihlallerini gözler önüne serdi. Bu itiraf sadece bireysel bir dramı anlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda güvenlik güçlerinin ve devletin şiddet ve işkenceye göz yumduğu iddialarını da gündeme getiriyor. Jandarmanın mağduriyetin kanıtı olarak işkence videolarını ifadesiyle bağlantılı olarak sunması, durumun ciddiyetini bir kez daha vurguluyor.